Zemin çalışmaları yapıyoruz. O zemine uygun yapının ne olduğunun kararını verdikten sonra yerin gerekirse yirmi metre, yirmi bir metre altına varana kadar fore kazıklarla, zemin iyileştirmeleriyle sağlam temeller üzerine yapılar oluşturmaya çalışıyoruz.
Deprem bölgesinde gece gündüz yedi yirmi dört çalışmalarımız devam ediyor. Gündüz nasılsak gece de aynı şekilde konutları yetiştirebilmek için çalışmalarımız sürüyor.
Şu an insanların gözünde şöyle bir şey de var. İşte Çevre Şehircilik Bakanlığı yapıyor burayı dediği anda tamam o zaman. Bu gerçek çok önemli. Ee, bu da bizi oldukça mutlu ediyor.